Koğuşuna hoş geldin fakir kız. Vay canına, bu çok süslü.
Fakir kız kirli ayaklarıyla süslü yatağı kirletti.
Hayır hayır. Hemen in oradan. Bu senin yatağın değil. Ne? Bu senin yatağın değil. Sen fakirsin. O yüzden senin yatağın bu. Bu da fakir doktorun. Tanrım, ah şu çocuklar. Zengin çocuğun yatağını altın çarşaflarla yapacağım.
Kırmızı halı mı? Vay canına, bu zengin çocuk. Ve zengin bir doktoru da var.
Peh.
Zengin doktor fakir doktora karşı. Sizce en iyisi kim? En korkulan gün. Aşı günü. Sıra çocuklarda.
Aşı için kim hazır? <laughs>
Uzak dur onlardan, git buradan.
Aa!
Benim daha güzel aşılarım var. Hepsi meyve aromalı.
Güzel. Bunu alacağım.
Yeni Fanta aromalı şatımızı denemek ister misiniz?
Çok tatlı. Biraz daha ver.
Dikkati dağıldığına göre gerçek aşının zamanı geldi. Korkutucu olmasın diye köpek balığı kılığına soktum. Çok kolay. Bir çocuğa böyle davranılır.
Bir düşüneyim. Aha. Oradaki şey de ne?
Ne? Ne oldu?
Dikkati dağıldı. Şimdi fırsat ayağıma geldi. Oraya bakmaya devam et. Sadece yara bandı takmam gerek. Ve işte bitti.
Ne? Bu nasıl oldu?
Sakin ol, akıllı bir doktorun var.
Şeker zamanı. O kocaman hapı içmeyeceğim.
Onlar Skittles mı? Güzel bir fikrim var. Bu hapı şekerin içine saklayacağım. Bak sana bir şeker pençesi makinesi aldım.
Vay canına, bu çok havalı. Bir ton şeker almak istiyorum. Bir tane aldım. Yaşasın, gel bana. Vay, bu şeker çok büyük.
Zorlanma.
Bu utanç verici olacak ama sanırım ön dişimi kırdım.
Bir fikrim var. Dişini yerine koymak için yapıştırıcı kullanacağım. İşe yaraması için bana zaman ver. Hazır. Nasılsın?
Dişim çarpık.
Ay, sanırım süper yapıştırıcı kullanmalıydım.
Dişini mi kırdın? Dur, birini arayacağım. Hey, hey! Ne oluyor be? Siz de kimsiniz? Siyahlı adam altın dişler için geldi. Teşekkür ederim. Hadi gülümsemeyi geri alalım. Bir deneyelim. Neden bize bir tebessüm göstermiyorsun?
Zengin bir çocuk olarak bana uyar.
Yüzlerinde kızarıklıklar mı var? Neler olduğunu anlıyorum. Sana antiseptik lazım. Kızarıklıkların üstüne sür.
Vay canına, yüzüm artık kaşınmıyor. Ya ben ne olacağım?
<laughs> İnanılmaz Hulk gibi mi olmaya çalışıyorsun?
Doktor, bana yardım et. Ah! Hey!
Ne?
Benim de döküntülerim var.
İğrenç. Dur, bir fikrim var. Hadi bunu organik yolla yapalım. Bu lahanayı yüz maskesine dönüştürelim.
Hayır.
Yemeğimi ziyan ettin. Grrr.
Doktor şimdi ne yapıyor?
Sana şekil yumruğunu sunuyorum. Bunu lahanadan eğlenceli küçük şekiller yapmak için kullanacağım. Tamam, hazırlar. Her kızarıklığın üstüne bir şekil koyacağım.
Vay, yüzüm güzel görünüyor.
Hulk gibi görünmekten iyidir, değil mi?
Bunları kullanabiliriz.
Yaşasın, ben de oynayacağım.
Son parça. Çatıyı da halledeyim.
Neredeyse bitti. Vay canına, kendi alfabe evim.
Pekala, Lego'yu cımbızla çıkarmaya çalışacağım. İğrenç, sümük dolu. Biliyor musun? Bu işe yarayabilir. Lego Pop-It alın. Şimdi kalıbı renkli çikolatalarla dolduracağım. Bırakın sertleşsin ve tekrar buradayız. Kalıptan çıkartalım. İşte bu. Artık yenilebilir Legolarımız var. Senin için bir Lego atıştırmalığım var.
Vay, önce kule inşa etmeyi denemek istiyorum.
Neden denemiyorsun?
Bayıldım.
Benim yöntemim o aptal aletlerden daha iyi.
Çok kaşınıyor.
Çok kaşınıyor. Yakından bakalım. Kafan bit dolu.
Büyütece ihtiyacım var.
Hey!
Benim hastamın da kafası kaşınıyor. Onun kafasını da bitler istila etmiş. Ne yapacağımı biliyorum. Hemen döneceğim. Giyinmiş şekilde geri döndüm.
Aa!
Sakin ol. Doktorunum ben. Senin için bir banyo hazırladım. Hadi seni bu şişme havuza sokalım.
Pekala. Bit şampuanıyla başlayalım. Tüm bitleri öldürmek için bolca kullanmalıyız.
Bu çok fazla. Gözüme şampuan kaçtı.
Eyvah! Merak etme, bunun için bir aletim var. Bu vizör şampuanı gözünden uzak tutacak. Bir şey daha. Ördek duş başlığı. Ördek teknesini sürerken sen duş alacaksın. Gördün mü? Aletlerim mükemmel çalışıyor. Tamamdır.
Vay be, artık başım kaşınmıyor.
Bu böceklerden korunmak için başımı örtmeliyim. Yüzümü korumak içinse bir tava kapağı. Pekala, giyindim. Saçındaki bitleri kontrol edeyim. Çok fazla var. Bu şeyin içinde nefes alamıyorum. Saçını tıraş etmeliyiz.
Ne?
Saç yoksa bit de yok.
<laughs> Saçım!
Neredeyse bitti. Artık bit görmüyorum.
Saçım!
En azından sorunu çözdük değil mi?
Hulk benim. Hayır, o benim.
Hulk'ın süper esnek güçleri olduğunu sanmıyorum.
Ah. Ah!
Çocuklar düşüp kollarını incitti. Hastam mı yaralandı? Otur ve bana kolunu göster. Röntgen çekeceğiz. Aa, kemiğini kırmışsın. Bu çok kötü. Bu Thanos'un sonsuzluk eldiveni mi?
Harika bir fikrim var.
Bir telefon etmeliyim. Evet, buraya getir. Paketiniz burada. Harika, teşekkürler. Sürprizin ne olduğunu merak ediyorum. İşte bu Thanos'un sonsuzluk eldiveni. Eğer onu takarsan dünyanın en güçlü çocuğu olacaksın.
Vay, bu çok havalı.
Kolunu tutması için altın askını unutma. Sonsuzluk kol askısı.
Hadi boynuna bakalım. Aç bakalım.
Ama acıyan kolum.
Öyleyse bir düşüneyim. Aha, bunu kolunu tutmak için kullanacağız.
Nasıl?
Hadi deneyelim. Ay, başka bir yolu olmalı.
Şükürler olsun ki o eski çoraplardan kurtuluyor.
Çubukları bir arada tutmak için eski çoraplarımı kullanacağım.
İğrenç kokuyor.
Bununla baş etmek zorundasın.
Pembe ve siyah balçık mı? Oo! Ah, hayır, Barbie bebek boğuluyordu. Onu temizlemeliyim. Belki siyah balçığın içinde başka bir bebek vardır. Bekle, bu bir Wednesday bebeği mi? Barbie ve Wednesday bebeği ha? Wednesday'i istemiyorum. Doktorculuk oynama zamanı. Barbie'yi iyileştirmem lazım. Yardım edin bana. Defibrilatör bende. Çekilin. Aa, çok fazla elektrik. Barbie'ye ne oluyor?
Barbie canlandı.
Burası da neresi? Aa, merhaba.
Wednesday'in de kurtarılması gerekiyor. Ne zaman yardıma ihtiyacı olsa şey hep orada. Aa, Wednesday de karanlığı yaymak için canlandı. O çok ürkütücü. Rolleri değiştirmeliyiz.
Bu sefer doktor biz olacağız.
Hasta hissediyorum.
Sen iyi misin? Flapanı ye.
İstemiyorum.
Ama yemek zorundasın.
Hayır.
Sana ye dedim.
Hayır.
Açlıktan öl o zaman. Sen iyi misin? Neden hala yemek yemedin? İğrenç. Çok kötü kokuyor. Tamam, ne yapacağımı biliyorum. Mini bir dağıtıcı alıp kavanozu çıkaracağım. Sonra yulaf lapasıyla doldurup tekrar dağıtıcıya koyacağım. Numarayı görmeye hazır mısın? İşe yarıyor. Hiç Barbie şeklinde bir kurabiye gördünüz mü? Botları da var. Barbie kurabiyeleri hazır. Ben de bir tane istiyorum. Bu hastamız için. Bir dene bakalım.
Ham, bu çok tatlı. Daha fazla istiyorum.
İşte bir hasta düzgün bir şekilde böyle beslenir. Bir bakayım. Kırık bir tırnak ha? Eyvah! Üstünü kapatmalıyız. Aha! Bir yaprak alabilir miyim lütfen? Önce tırnağına bir yaprak koyacağım. Ve tırnağının boyutuna göre keseceğim. Tabii ki bunu pembe ojeyle güzelleştirmeliyim. Parıltı her şeyi eğlenceli hale getirir. Yeni tırnaklarını beğendin mi?
Pembe ve ışıltılı. Tam sevdiğim gibi.
Parmak uçlarını oynatsana. Vay canına, çok güzel görünüyorlar.
Kimsecikler görmüyor. İşte şimdi şekerimi yeme fırsatı. Bir şişe dolusu var. Çok güzel.
Neden hala uyumadın? Aman tanrım. Dişlerin çok kirli. Daha fazla şekerleme yok genç bayan. Dişlerini fırçalama vakti geldi.
İstemiyorum.
Dişlerini fırçala lütfen. Hey, ben hallederim. El at bakalım. Wednesday neyin peşinde? Aman tanrım, şeyin bir ağzı mı var? Şu dişini çekelim hadi. Kırık dişin bir canavara dönüştü.
Ne?
Bu dişi kesici bir aletle kesip açmalıyım. Bunu olabildiğince korkunç yapmalıyım ki küçük kız ürksün. İçindeki enfeksiyona bak. Dişlerini fırçalamazsan işte böyle olur.
Hayır. Dişlerimi fırçalayacağım. Canavar bir dişim olsun istemem.
Vay be! Bu numaranın işe yaradığına inanamıyorum. Hey, o bir su birikintisi mi? Bu da ne? Gözyaşı mı? Anlaşılan uzun bacaklı annenin başı biraz dertte.
Kollarımı çözmeme yardım et.
<laughs> Hastanemde yüksek sesli konuşmak yok.
Tamam, ağzımı kapatıyorum.
Şimdi sıra işlemde.
Ne?
Bahçe makasına ihtiyacımız var.
Kollarımı kesme.
Aptal. Levyeyi diğer uçta kullanacağım.
Bu ne için?
İzle şimdi. Kollarını gevşetmek için levyeyi kullanacağım. Ah, düşündüğümden de zormuş. Yardıma ihtiyacım var.
Ha? Bu el ne yapıyor böyle?
Sakin ol. Tutuşunu serbest bırakmana yardımcı oluyor. Şimdi kollarını dışarı çekmek daha kolay olacak.
Hayır, hayır. Beni iyileştirdin. Kollarım özgür. Sana borcum ne kadar?
$200.
Ama sadece 100 dolarım var.
Pekala. O zaman ödeme olarak kolunu kesmeme izin ver.
Hayır, özür dilerim. Al 200 dolar.
Güzel konuşmaydı. Artık gidebilirsin. İlaç burada. Ha? Yoksa bu...
Ah, özür dilerim. Bunu görmemiştim.
Aman tanrım, bana elini ver de yolu göstereyim.
Henüz varmadık mı?
Yatağa uzan. Şuraya. Bana penseyi ver. Aa, o pense ne için? Pirana bitkisinin dişlerini sökmenin tam zamanı. Onları teker teker çekip çıkaracağım. Sakin ol. Bir tane daha var. Bu oldukça keskin. Birkaç diş daha kaldı. Bu sonuncusu. Bütün dişleri çıkardım. Bunu hazine için sakla şey. Bu çok ağır. Ah! Pirana bitkisini çıkarmaya çalışalım.
Ah, beni kurtardın. Ah canım. Kafam sümük ve ısırık izleriyle dolu. Duş almam gerek. İşte senin için biraz altınım var.
Güzel. Altın paralar. Bu ne bonkörlük. Pirana bitkisi dişsiz çok üzgün. Zavallı Barbie giyotinde. Ha? Bu sis nereden geliyor? Bir yarasa. Biliyordum. Drakula. Bana yüzünü göster.
Utangacım ama olsun. Kocaman dişlerim var.
Aman tanrım.
Onları küçült lütfen.
Bir bakalım. Giyotin. Buldum. Bir çözüm buldum. Sen dişlerini buraya koy, ben de onları keseyim.
Acımayacağına emin misin? Korkutucu görünüyor. Belki ikinci bir görüş alırım. Ah, tamam, yapacağım. Korkuyorum.
Endişelenme.
Ne?
Tamamdır. Oldu. Ne?
Ama hala büyükler.
Ah. Pekala, hadi küçültmeye başlayalım.
Bu da ne?
O inatçı dişlerin geri kalanını küçülteceğim. Bak, kendin gör. Bitti.
Büyük dişlerim gitmiş. Ama şimdi hiç dişim yok.
Sabırlı ol, olur mu? Burada bir diş koleksiyonum var. İstediğini seç, çeşitlerimiz var.
Sence şu nasıl?
Pekala, gökkuşağı dişleri o zaman. Dene bakalım.
Pekala. Nasıl görünüyorum? Işıl ışıl hissediyorum. Teşekkürler doktor. Ben gidiyorum.
Ahem.
Eyvah, ödemeyi unuttum.
Orta çağ paralarımı bunlarla ne satın alabilirim ki? Ne şirin bir örümcek. Ne? Gerçek örümcek adam.
Doktor yardım edin. Beni yılan ısırdı.
İlginç. Yeşile dönüyorsun. Ve logonda bir yılana dönüşüyor. Bu ciddi bir hastalığa benziyor.
Aa, yılan adama dönüşüyorum.
Sakin ol. Yılanı üstünden alacağım. Sadece çıkarırken çok nazik olmalıyım. Gördün mü?
Vay canına. Sen benim hayatımı kurtardın.
Bu artık benim evcil hayvanım olacak. Yeni evine hoş geldin.
Peki ya yılan ısırığı?
Bir bakayım. Görünüşe göre yılan dişlerini içinde bırakmış. Ne yapacağımı biliyorum. Çifte pompa. Dişleri böyle çıkarırsın. Bir örümcek ısırığı seni tekrar örümcek adama dönüştürecektir.
Vay be. Wow, işe yarıyor. Yine örümcek adam oldum. Aa, yaşasın.
Ödeme yap bakalım.
Aa, kahretsin. Görüşürüz doktor.
Ah, bana borcun var böcek. Dikkatli olmak lazım. Ah, yardım edin.
Ken ve Barbie.
Barbie doğurmak üzere. Ha? Anladım. Suyu geldi. Doğuruyor.
Ah.
Şu bebeği çıkaralım. Hadi Barbie. Yatağa uzan. Bacaklarına battaniye örteyim. Ah! Çok sert sıkıyorsun. Parmaklarım. Sanırım kemiklerimi kırdın. Bebeğinizi kontrol edelim. Evet, artık çıkmaya hazır. Ikınma zamanı annecik.
Hayır, hayır. Hazır değilim.
Sana ıkın dedim.
Aa! Ah! Ne?
Daha fazla ıkın yoksa bebeği bunlarla çıkarırım.
Hayır, lütfen yapma.
Sakinleşmene yardım edeceğim.
Yürüyen bir el mi?
Barbie'nin bebeğini dünyaya getirmesi için tek bir çığlık yetti.
Bebeğimiz.
Sağlıklı bir kız bebeğiniz oldu.
Aa, tıpkı bana benziyor.
Olamaz. Ariel'ın dilinde bir kanca var. Daha yakından bakayım. Bir olta kancası ha? Hala bir oltaya takılı gibi görünüyor. Nereden geldiğini bulayım. Aha, çek.
Oha!
Seni kötü balıkçı. Bak ne yakaladın. Bir deniz kızı yakaladın.
Deniz kızımı yakaladım. Hey! Vay!
Aman tanrım. Görünüşe göre balıkçı da aşk böceğine yakalanmış.
Bir erkeği öpmek istemiyorum.
Neden onun yerine kokmuş bir balığı öpmüyorsun?
Bir şeyler balık kokuyor. Bu çok iğrenç.
Şimdi bana yardım eder misin?
İpi kesme zamanı. İşte. Hadi bakalım balıkçı. Ariel'ın diline gelelim. Kancayı keseceğim. Sonra kalan kancayı yavaşça çekip çıkaracağım. Çocuk oyuncağı.
Başardın. Ne? Dilimde hala bir delik var.
Ne yapabileceğimizi biliyorum. Dilinde zaten bir delik olduğuna göre bir piercing takabilirsin. Havalı bir kuru kafaya ne dersin?
Oldukça ağır. Ama bayıldım. Saçımı da biraz karıştırayım. Ben bir rock yıldızı deniz kızıyım. Bütün incilerimi ve deniz kabuklarımı alabilirsin. Rock and roll yapmalıyım.
Merhaba. Kimse yok mu? Ha?
Hapçı!
Küçük bir deniz kızı ha? Çok hasta görünüyorsun. Otursana. Ona önce bir mendil ver.
Hapşım, hapşırmadan duramıyorum. Mendil için teşekkürler.
Bu bir sümük çeşmesi. İğrenç. Ofisimin her yerine sümüğünü bulaştırmışsın. Ah, üstüme de mi bulaştı? İğrenç. Buraya kadar. Bu bir kırmızı kod. Tüm bu sümüklerden yaprak üfleyiciyle kurtulacağız.
Aa, çok rüzgarlı.
Bana yardım edin. Hepsi bitti. Vay be.
Hapşım, hala hastayım.
Aa, doğru ya. Sana ilacını vermeyi unuttum. Aç ağzını.
Hayır, hoşuma gitmiyor.
Onu ikna edecek bir numara biliyorum. Onun yerine biraz şeker spreyi ister misin?
Evet.
Önce gözlerini kapatmanı istiyorum. Hazır mısın? Pekala. Ona şeker yerine ilacı sıkacağım. Ve o hiçbir şey anlamayacak. <laughs>
Çok tatlı. Şimdi daha iyi hissediyorum. Teşekkürler doktor.
Sümük artığı mı? İğrenç.
Doktor, benim Ariel.
Ne oldu?
Yardımına ihtiyacım var.
Seni dinliyorum.
Bu çok utanç verici. Bak, popomda sivilceler var.
Gülme, gülme.
Bu konuda bir şey yapabilir misin?
Tabii ki. Hadi gel.
Ne yapacağız?
Göreceksin.
Dur, mızrağımı getirdim.
Yüzüstü uzan.
Tamam, şimdi ne olacak?
Senin mızrağını kullanacağız.
Nasıl yani?
Gözlükler takıldı. Tamam. Sivilcelerini üç dişli mızrakla patlatacağım.
Sen ciddi misin? Acımayacak mı?
Eyvah! Bu iğrenç bir karmaşa olacak. Sonrasında duşa ihtiyacım olacak. Sivilcelerin büyük ve yapış yapış. Bu sonuncusu sanırım.
Vay be, çok daha iyi hissediyorum.
Buna sevindim. Bu yapmam gereken bir fedakarlıktı. Enfeksiyonu önlemek için üstüne antiseptik sprey sıkacağım ve yara bandıyla kapatacağım.
Oh be, tekrar oturabilirim. Ödeme zamanı. İşte inci tokamı alabilirsin. Çok değerlidir.
Ben toka takmam. Ah, belki bunu altın para karşılığında satabilirim. İşe dönme zamanı geldi.
Çok lezzetli. Bu havuç çok taze. Ne? Molly, ne yiyorsun? Bu benim Pikachu burgerim. Yine mi abur cubur? Bu kadar yeter genç bayan. Şu andan itibaren daha fazla sebze yiyeceksin. Harika. Doktor da geldi. Gel benimle. Doktor bey, kızıma nasıl sağlıklı besleneceğini öğretebilir misiniz? Sürekli abur cubur yiyor. Bir Pikachu resmi mi? Doktor ne yapmayı planlıyor? Şu Pikachu'ya bak. Hastalandı. Nedenini bilmek ister misin? Öğrenmek için midesine bakalım. İçeriden çok fazla zehirli sıvı çıkıyor, gördün mü? Bu çok iğrenç. Hepsi abur cubur yüzünden. Şimdi çıkarma işlemine geçmeden önce bunu temizleyelim. Bir bakalım. Pizza, patates kızartması, burger ve uzun bir hamburger. Bu nasıl sığdı ki buraya? Onları brokoliyle değiştireceğim. Su ve bir elma. Onu dikmek için bir yara bandı. İşte Pikachu yeniden sağlıklı ve güçlü. Şimdi sebzelerini yesen iyi olur. Bu çok korkunç. Anne, ver şu havucu bana. Sağlıklı ve güçlü olmalıyım. Aferin benim kızıma.